Ya hiç alakası yok bizim o dayak yediğimiz yerle ya.
Bir de onu aldım. Ondan sonra
Yok yok, alakalı alakalı.
Alakalı.
Toprağa deşerse be.
Biz nerede dayak yedik? Ben var mıydım lan?
Abi o dayak yemek bile güzel anlatıyor.
Kim dövdü bizi?
La bir tane çocuk ya. Sonradan da boyu kısa kaldı. Bizden yaşı büyük.
Hani dayak yersin de şuurunu kaybedersin.
Mehmet de dedi de dövdü bizi diye kim?
Vardı lan, sen de vardın lan.
Kim dövdü bizi?
Ben hayatımda öyle tekmek yemedim ya. Ama yaş numarada yaptık değil mi?
Evet.
Aa, ayağım kırıldı ona yaptık öyle.
Tarık dedenin bahçede maç yapıyoruz. Ali Osman alıştı. Sen bu takımı şeyi kurdu.
He, almıyorum seni de kaleci bana.
He.
Senin mi? Benim mi?
Değil mi?
Yani o şeyi anlatacağım şeyi hiç unutma. Ha sen de bir havalar falan oradan geliyorsunuz.
Arada bir
He, onlar elit kesimden geliyor.
Biz de şeyi çalımcıyız. Maç yapıyoruz şimdi. Sen avandın bir şut çekeceksin. Topu ayağından aldın. Hırslandın. Bana doğru yani böyle ortaya doğru tekmeyi salladım, tamam mı?
Yapmam pek ama.
Ali Osman geldi. Dedi ne yapıyorsun sen dedi ya. Böyle şey mi olur dedi. Sonra bir şeyler oldu. Benim çekiyor. <laughs>
YouTube'a bak. İnşallah sarılmışım. Olay kötüye gidiyor.
Ali Osman abi, Tarık abi kadroda mı çıkarttı? Ne yaptı?
Yoksa silah şurada.
Yok yani güzel çalım atıyorduk yani vallahi o zaman.
Hoca güleştiriyordu ya bizi, hatırlıyor musun Hayri Hoca?
He ya.
Ayağın kesildi. En son ikimiz kaldıydık. Ayağın kesildi.
Tam Kur'an'a geçtim. Sonra beni dövdü. Ondan sonra ateist oldum.
Ayağını kesildiğini de hatırlıyorum. Cam kesmiştim.
He ya. Lan ne günlerdi.
Tam benimle güreşecekti işte. Bunu ayağı kesince ben birinci oldum kanka. <laughs>